Evet efendim, geldik. Ha, ne oldu? Neden durduk? Ah, hayır olamaz, raylarımız kesilmiş. Olamaz, ne yapacağız? Olamaz, topçu atışı. Ne yapacağız efendim? He, şimdi siz görürsünüz. Efendim ne yapacağız? Ah, hemen fakir ve zenginin trenini doldurun ve raylar kesin. Ha, e, ne yapacağız şimdi? E, şimdi pavamaları hazırlayın. Pavamalar ve kapıları açın. Evet efendim, açtım. Pavamalar hazır olun. Tamam efendim, hazır olacağız. Emrimle beraber. Ha, bu da ne? Aha, zaman olan ateşi ateşi atın. Fakir ve zenginin trenini. Hadi ya. Alın bakalım. Aa, abinin kançıları var, dikkatli olun. <laughs> Ömer'in uçakları, beni şaşırtmıyorsunuz. Aa, olamaz, uçaklarımız kaybediyoruz. Ee, uçaklar cidden, şimdi de topçuları var efendim. Herkes, herkes dışarı çıksın. Aa, bir plan yapmalıyız. Ee, kim ateş etti? Ben ateş ettim. Ne olacak? Herkes saldırsın. Durmuyor fakir ve zenginin adına. Tamamdır efendim. Aa, tıpa tıpa. Ömer'in askerleri geri çekilmez. Geri çekilin ve biraz mo, e, bunları oyalayalım, oyalayalım. Ha, şimdi size göstereceğim. Aa, tıpa. Tıpa. Aa, o- olamaz. Topçu atışı. Aa, aa. Tıpa tıpa, herkes saldırsın. Geri çekilin. Tıpa. E, e, ne oldu? Herkes geri çekilsin. Ben bunları oyalayacağım. Ölmek var, ölmek yok. Fakir ve zenginin kale trenini yok edeceğiz. Yeah. Ömer'in askerleri, beni hiç yanıltmıyorsunuz. Artık ben ne oluyor? Aha, şimdi görürsünüz. Ömer'in askerleri. Ha, fakir ve zenginin askerlerini saldırıyor. Ne oldu? Olamaz. Ee, ne oldu? Geri çekelim mi? Evet, geri çekilelim. Aha, herkes gelip geri çekilsin. Acilen. Ömer tankları bu yolları, tren rayları kesmiş. Aa, size lafım var. Deyin ki fakir ve zengin Ömer'e selam dedi.
Нам так просто не взять этот поезд.
Bu asker fakir ve zengin treni gerçekten çok güçlü.
По опыту Империи мы это видим.
Onu nasıl yeneceğimizi bilmiyoruz.
Ну так империя пала, а мы выстояли.
Tavariş Marşal Ömer. Mers beni gönderin. Ben onların hamısını öldüreceğim ve fakir ve zenginin trenini yok edeceğim.
Генерал Маршал, отправьте меня на север, и этот поезд сойдет с рельс уже завтра.
Bana güvenin. Gerçekten ne yapacağımızı bilmiyorum. Bunun için çok güçlü topçulara ihtiyacımız var.
Нужна мощная дальнобойная артиллерия. Копаясь в архивах, я узнал, что есть один нереализованный, замечательный чертеж.
Ve bu Pakiteri çok güçlü bir topçu.
Но он находится в Калуге.
Onu yaratmak için bu belgeler elimde yok.
И если бы мне его доставили, я бы смог сделать.
Onu yaratmak için bir şehre, Kyber şehrine gitmelisiniz.
Но Калуга оккупирована.
Kyber şehrine gitmek için oraya ele geçirmemiz lazım.
Надо отвоевать город.
Orayı şimdi ele geçiremeyiz.
Пока не можем.
Askerlerimiz fakir ve zenginin trenine saldırıyor.
Большинство солдат еще не окрепло, а остальные на других важных оборонительных пунктах.
Şimdi siz e, dört nefer siz girdesiniz.
Надо выкрасть чертеж или отбить хотя бы район, в котором он находится.
Ve Kalibra'dan Pakiteri monster canavarın topçusunun e, projesini getireceksiniz ve onu alıp fakir ve zengin treni yok edeceğiz.
Отправлю вас троих. К два ты проникнешь в здание, а вы будете ждать в стороне и быть готовыми прикрывать.
Tamamdır efendim. Gidelim. Bu piçler buraya ne yaptı böyle?
Что же эти уроды скоро сделали?
Aa, neden buradaki hatıraların içinde kaldığını söylüyor?
Почему в моей базе памяти всего несколько дней?
Что ne? Soru bırakın.
Отставить вопросы.
Ee, sen bir ya zamanlarda yaratıldın.
Эм, тебя создали совсем недавно.
Ama deyilene göre benim üçüncü kart, bizim üçüncü kardeşimiz de var.
Тогда почему во мне детали производства двухгодовалой давности?
O nerede peki? O beni benden alıyor.
Он меня напрягает. Это трофейные детали.
Ee, o da yakında bulacağız. Ne? Bu da kim? Fakir ve zenginin yeni askeri mi? Ha? Devamı bir sonraki bölümde arkadaşlar.